Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun. Yorumlarınızı ve beğeni bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Bir istek şarkımız daha vardı. Sezen Aksu, Unuttun Mu Beni? O yüzden kulaklığı taktım arkadaşlar, <laughs> telif yememek için. Ben bir dinleyeceğim bakalım hangi tonda okumuş. Ritmini bulabilecek miyiz sevgili arkadaşlarım? Biz hangi tonda okuyabiliriz ya da kolay akorlar neyse onlara bakacağız. Evet arkadaşlar, tonumuz sol minör arkadaşlar diyez. Yani başlangıç akorumuz sol minör diyez arkadaşlar. Tonumuz da sol minör diyez. Tabii ki bu akorları biz bare ile basıyoruz arkadaşlar. Yani bare basamayan arkadaşlarım için transpoze yapabiliriz ya da bir kolay bir tona çekebiliriz. Introdaki akorlarımız sol minör, do minör, fa majör diyez ve sol minör diyez arkadaşlar. Ritmimiz de şu.
Bu ritmimizi biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu ritim dersinde yaptım aslında, her derste anlatıyorum. A, A, Y, Y, A, Y, A, Y. Ritmimiz bu arkadaşlar. Tekrar A, yani baslara vuruyoruz iki A'yı da arkadaşlar. Yani A, A, Y, Y, A, Y, A, Y. dört A Y'mizi, yani dört vuruşumuzu en alt tellerde yapıyoruz arkadaşlar. İlk vuruşlarımızı bas. Solosunda arkadaşlar istiyorsanız e, dördüncü perdede çok rahatlıkla e, bahsettiğim gam üzerinde. Bakın burada. Bir açayım bakalım. Doğru yerde miyiz? Hani gam pozisyonu doğru mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, gam pozisyonunu söyleyeyim. Arkadaşlar dördüncü perdede çalacağız. İki oktavlık bir gam arkadaşlar. Ben tab olarak sayacağım arkadaşlar. Bu gamın dersinde yaptım zaten. En çok çalınan dört gam diye. Bu gam da var içinde. dört, altı, yedi, dört, altı, yedi, Re telinde, yani tekrar tellerin ismini de vereyim. Mi telinde dört, altı, yedi, La telinde dört, altı, yedi, Re telinde dört, altı, sekiz, Sol telinde dört, altı, Si telinde dört, beş, yedi, e, Mi telinde arkadaşlar dört. iki oktavlık gam oluyor. Tabii geri dönmek için ne yapacağız? dört, altı, yedi yapmamız lazım. Yani Sezen Aksu'nun çok solosuna girmek istemiyorum. Çünkü hani solodan bile ders, ders videomu kaldırdılar biliyorsunuz. Yani hiç sadece solosunu birebir çaldığım için ders videomu kaldırdıkları için çok soloya girmek istemiyorum arkadaşlarım. Ki farkındaysanız kulaklık da takıyorum. Çok telif atıyor. Bu pozisyonda gam atabilirsiniz. Ritmi umarım anlamışsınızdır. Akorlara gelince arkadaşlarım şimdi e, bizim şimdi orijinal ton üzerinde analiz yaptık. E, bunu açık pozisyona la tonuna çekin arkadaşlar. Hani akorlarımız intro kısmı la minör, re minör, sol majör, la minör oluyor arkadaşlar. Akorlarımız bunlar. Bu akorlarla çalabilirsiniz. Bu pozisyondaki bu pozisyondaki akor sistemiyle çalarsanız arkadaşlar bu sefer ne yapacağız? Solomuzu beşe taşıyacağız. Gam gidişatı aynı arkadaşlar. Yani bu sefer de beş, yedi, sekiz yapacağız arkadaşlar. Yani burada nasıl dört, beş, altı yaptık. Şey pardon dört, beş, şey dört, altı, yedi yaptık. Solomuzu yani tonumuzu la, la'ya çektiğimiz için solomuzu da beşte başlayacağız arkadaşlar. Yine iki oktav bir gam. Ee, bahsettiğim gam arkadaşlar. Gidişatımız aynı. Kesinlikle değişmiyor. Yani ne oluyor? Ee, beş, yedi, sekiz oluyor arkadaşlar. Bu gam. Hani beş, altı, sekiz değil de beş, yedi, sekiz. Gam pozisyonumuz aynı sevgili arkadaşlarım. Bu akor hani açık pozisyonda ben çalayım, çok bare basmayayım, parmaklarım yoruluyor ya da ben bare basamıyorum diyen sevgili arkadaşlarımıza böyle bir şey olmuş olabilir. Ya da kapoyu dörde takarak bu akor düzeniyle birebir orijinal tonda çalmış olacaksınız. Sevgili arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.